Bizi 3,5 saat izlemişler. Kafama ateş edecek. 4-5 el gibi attı. Öldürmeye geldiler beni.
Amaçlarına ulaşamadılar. Çünkü motosikletli saldırganların silahından çıkan kurşun aracın kapısına saplandı kaldı. Ancak yaşattığı korku bile iş insanına yetti.
Yanımda geçen her motosiklete direksiyonu şöyle sıkı tutuyorum. Hani bir hamle yapacaksa çarpayım gibisinden. Çünkü başka savunma sistemim yok.
İş insanı Ali Rıza Gök iddiaya göre hiçbir düşmanı yok, tehdit de almıyor ama birilerinin hedefinde. Geçen hafta pazartesi günü Gök ve arkadaşı Beylikdüzü'nde bir kafedeyken harekete geçtiler. Onlar kafede otururken motosikletli saldırganlar kafenin az ilerisinde bekliyordu. Pusuysa kafenin çıkışında kuracaklardı. Ancak çevre çok kalabalık olunca saldırı planından vazgeçtiler. Sadece orası için askıya aldılar. Ali Rıza Gök ve arkadaşı kafeden çıkıp araçlarına binince saldırı planlarını yenilediler.
Normalde eskortla geziyorum. O gün korumayla gezmedim. Ateş edenler korumayla gezdiğimi biliyor.
Ali Rıza Gök'ün koruma aracı var mı yok mu diye onu kontrol ettiler. Tam da o sırada saldırganlar polis aracını gördü. Paniklediler ve benzin istasyonuna girdiler. Polis aracı gittikten sonra da Ali Rıza Gök'ü takibe devam ettiler. Dakikalarca sürdü. En uygun anı beklediler. Sonra da Gök'ün aracının yanına yaklaşıp tetiğe bastılar.
O şokla hatırladığımı söylüyorum. 4-5 el vardı. Öldürmeye geldiler beni.
Saldırganlar 4-5 el ateş etti. Belli ki amaçları gözdağı vermek değil, Ali Rıza Gök'ü öldürmekti. Ancak o kurşunlardan sadece biri kapıya isabet etti. O da kapıyı deldi. Diğer taraftansa çıkmadı. Kapıya saplandı kaldı.
4-5 el gibi attı, silah tutukluk yaptı. Tutukluk yapmasaydı kesinlikle öldüreceklerdi.
Polis şimdi o motosikletli saldırganların peşinde.